Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde söylev, diğer bir adıyla nutuk, hatta başka bir adıyla hitabetin ne olduğunu öğreneceğiz. Bu türün genel anlamda ne olduğu ve bölümlerinin ne şekilde düzenlendiği üzerine duracağız. Dersimizin sonunda da konumuzun kazanımlarını elde etmiş olacağız. İfade farkı ana fikrine dayanan ünlü bir olay var, bilmem bilir misiniz? Gözleri görmeyen bir adam bir bahar günü bir köprünün üstünde dileniyormuş. Yanına da doğuştan kör yazılı bir tabela koymuş. Buna rağmen kendisine pek kimse yardım etmemiş. O esnada oradan geçen ve şehrin en ünlü konuşmacılarından biri bunu görmüş. Tabelayı almış, arkasına bir şeyler yazmış. Ne olduysa dilenci herkes yardım etmeye başlamış. Bir cümle yetmiş onca kişiyi etkilemeye. Güzel bir bahar günü. Ama ne yazık ki baharı ben göremiyorum. Engelli vatandaşlarımıza elbette yardım etmeliyiz. Beni yanlış anlamayın lütfen. Anlatmak istediğim şey şu. Düşüncenizi ifade edişinizdeki seçiminiz insanların size olan ilgisine yön verir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İşte sevgili arkadaşlar, ifadelerimizin en güzel hallerini aldığı, vurgu ve tonlamamızın yerini bulduğu konuşma merkezli olan konumuzun yani söylev türünün tanımını yapalım öncelikle. Belirli bir dinleyici kitlesi önünde bir fikri, bir duyguyu aşılamak veya belirtmek için söylenen uzunca sözlere söylev denir. Söylev kavramı eskiden nutuk terimiyle karşılanırdı. Buna bağlı olarak topluluk önünde gerçekleştirilen konuşma sanatına hitabet, konuşmayı yapan kişiye yani söylevciye de hatip denir. Bu tür aslında bir sözlü kompozisyon ürünüdür. Tiyatro ile gelişen ve hemen hemen her yazı türünün yararlandığı bu türümüz sözün ve sesin ikili dansıdır. Amaç güzel bir konuşmayla insanları heyecanlandırmak, bir fikri açıklamak veya benimsetmektir. Arkadaşlar, türün insanlar veya topluluklar üzerindeki etkisi büyüktür. Diyelim ki siz çok iyi bir hatipsiniz. Karşınızdaki onlarca, belki de yüzlerce kişi de nasıl bir etki uyandırırsınız biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Öncelikle sönen heyecanları canlandırırsınız. Yenilmiş orduları zafere ulaştırır, kaybedilmiş davaları kazandırırsınız. Yani topluma belli bir düşünce ve idealleri aşılar, toplumu bilinçlendirir, yönlendirirsiniz. Gelelim türümüzde ele alınabilecek konulara.
Söylevler genellikle milli ve sosyal konularda söylenir sevgili arkadaşlar. Milli bayramlarda, kutlama ve anma törenlerinde, mitinglerde dinleyicileri bilgilendirmek, duygulandırmak, coşturmak, yüreklendirmek için söylenir. Ve bunların en önemli, en can alıcı bölümleri başlangıç ve bitiş bölümleridir. Ünlü bir bilgin şöyle diyor: söze iyi başlayın, iyi bitirin. Arasını neyle doldurursanız doldurun. Söylevin giriş bölümünde dinleyicilerin dikkatleri canlıdır. Türümüzün bu özelliğini bilen Necip Fazıl gençliğe hitabetine şöyle başlıyor.
Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik.
Bakın arkadaşlar, hitabetin girişindeki tekrarların insanın zihninde meydana getirdiği duygu dalgasına bir bakın. Muhteşem bir giriş. Kısaca türümüzün giriş bölümünde konuşmanızın konusunun veya amacının sinyali verilebilir. Bir atasözü, bir özdeyiş söyleyerek ya da espri yaparak dinleyicilerin ilgisi kazanılabilir. Daha sonra konu ayrıntılı olarak ele alınmalı, tezler ortaya atılmalıdır. Demin bahsini yaptığımız hitabede güçlü bir hatip olan Necip Fazıl konuşmasının devamında şu cümleleri kuruyor
Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, öcünün davacısı bir gençlik.
ve devam eder.
Büyük bir tasavvuf adamının benzetişiyle zifiri karanlıkta ak sütün içindeki ak kılı fark edecek kadar gözü keskin bir gençlik.
Arkadaşlar, sonuç bölümünde ise söylevci kesin yargısını ortaya koymalıdır. Söylevin bitiş bölümü konuşmacının ustalığını ortaya koyduğu yerdir. Söylevcinin son sözleri dinleyicileri derinden etkiler. Onların belleklerine kazanır. Bu nedenle söylevci konuşmasını duygulu, içten, coşkulu ve heyecanlı bir şekilde sonlandırmalıdır. Evet arkadaşlar, söylevin ne olduğuyla ve türün bölümleriyle ilgili dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde söyleve hazırlanırken nelere dikkat edilmesi gerektiğine değineceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.